Abi pideyi alacaksın. Bak. Bir. Geldim buraya. Bak abi. Harbi zehir olur zehir. İki. Bunu yatırdım. Bu da bunun kardeşi cici olsun buraya. Ciciyi de koyduk. Abi balcan. <laughs> abi balcanı yaydın abi. Abi biraz daha balcan. Balcanı yaydın abi. Abi domates. Domatesi de yaydın abi. Abi tuz. Onlar mı tırşık değil, değil Abi beğenir. Abi tulum. Acısı biraz az oldu abi. Biraz şöyle bir tatlıya güç yapalım böyle abi. <laughs> Buradan meydan okuyorum TikTok'a çarşıda. Hayırlı tane kebaptan daha güzel. <laughs> Acı biberde düete bekliyorum herkese. Bütün oyunculara. Patlıcan, domates, biber abi. Çok bir şey değil abi. 5 lira.